Gastrik bypass ameliyatı diğer bir ifadeyle mide bypass ameliyatı, obezite cerrahisinde kullanılan ve başarılı sonuçları olan bir operasyon türüdür. Bu ameliyatta mide hacmi küçültülerek ince bağırsakta kat edilen yolun kısalmasına bağlı olarak besinlerin emilimi azalır. Günümüzde beslenme değişiklikleri ve spor aktiviteleriyle kilo kontrolü sağlayamayan kişilerde etkili bir yöntemdir. Gastrik bypass ameliyatı nedir? Genellikle laparoskopik yani kapalı olarak gerçekleştirilen bu yöntemde beş adet ufak kesilerden karın boşluğuna giriş yapılır. Mide içerisinde küçük bir mide daha oluşturularak gıdanın buradan geçmesi sağlanır. Geriye kalan kısım vücuttan çıkarılmaz ve enzim üretmeye devam eder. Ardından ince bağırsağın başlangıç kısmı bölünerek yeni oluşturulan küçültülmüş mideye bağlanır. Bu operasyonda vücuttan herhangi bir parça çıkarılmaz. Gastrik bypass ameliyatı kimlere uygulanır? Obezite hastası olup diyet ve sporla kilo veremeyen, fazla kilolara bağlı olarak vücudunda insülin direnci ve eklem rahatsızlığı olan, kontrol altına alınamayan tip iki diyabet hastalarında mide bypass ameliyatı ile başarılı sonuçlar alınabilmektedir. Tansiyon, kalp rahatsızlıkları ve diyabet gibi kronik hastalıkların olumsuz etkileriyle baş edilebilir. Gastrik bypass ameliyatı sonrasında nasıl beslenmeli? Cerrahi müdahaleden sonra diyetisyen kontrolünde olacak şekilde ilk altı sekiz haftada önce sıvı ardından püre gıdalar ile beslenmeye başlayıp ilerleyen dönemde normal gıda tüketimine izin verilir. Devamındaki üç altı ayda hastanın sağlık durumuna uygun ve yeni beslenme düzenine zamanla geçilir. Bu süre içerisinde hastalar vitamin, mineral ve kalsiyum gibi takviyeler alabilirler. Gastrik bypass ameliyatı öncesinde yapılan tetkikler nelerdir? Operasyonun diyabet ve obezite cerrahisi alanında uzman hekim kontrolünde gerçekleştirilmesi gerekir. Gastrik bypass tedavisinden istenen etkinin alınması adına kapsamlı bir hazırlık süreci bulunur. Yapılan testlerin ardından anestezi, dahiliye, kardiyoloji, göğüs hastalıkları ve endokrin birimlerinden uzmanlar tarafından gereken tüm muayene ve inceleme yapılır. Hastanın ameliyat olmasına engel bir durumun olup olmadığı kontrol edilerek, ameliyat sonrasında yeniden kilo almaya sebep olacak altta yatan olası bir hastalığın tespiti yapılır. Uzmanların onayları ve önerileri dahilinde tedavi öncesi ve sonrası uygulanacak adımlar planlanır. Gastrik bypass ameliyatı sonrası iyileşme süreci ameliyat sonrası iyileşme süreci yapılan ameliyatının türüne bağlıdır.
Burada kastedilen açık veya kapalı ameliyatlardır. Laparoskopik yani kapalı ameliyatlardan sonra iyileşme süreci daha hızlı ve kolaydır. Hasta operasyon sonrasında kendi başına yürüyebilir ve öz bakımını sağlayabilir. Fiziksel aktivitelerine kısa sürede dönebilecek olan hastaların ağır ve efor isteyen işlerden ise uzak durması mühimdir. Bununla beraber iyileşme sürecinde verilen beslenme ve ameliyat sonrası tedavi planına mutlaka uyulması gerekir.